Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Türkiye'nin başarılı, yakışıklı, karizmatik dizi oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzeli eşi İman Elbani Yıldırım'dan özel paylaşımlar hazırladım. Çiftimizin özel paylaşımlarından, aşk dolu görüntülerinden, yepyeni fotoğraflarından, karelerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.